Evet, assalomu alaykum. Hoş gelipsizler. Qanday ahvollar? Yaxshimisizlar?
Harika.
Harika.
So Urgench is the capital of the Khwarezm region, and uh, it's very close to the ancient city of Khiva. And Khiva is uh, just about twenty-five kilometers away from Urgench. And it's also uh, considered one of the UNESCO Heritage of the World.
Merhabalar, benim adım Esel, soyadım Kadirova. Urgench Devlet Üniversitesi Yabancı Dil Filolojisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Türkiye'nin Balıkesir Üniversitesi'ne Özbekistan'ın Harezm bölgesinden geldik. sekiz tane öğrenci ve üç tane öğretmenimiz ile. Burada bizim derslerimiz çok iyi geçti. Dersler çok eğlenceli. Hocamız Yücel Uğurlu bize çok iyi davrandılar. Birey, birer oruç arasında da bize çok iyi ders verdiler. Her şey çok iyi oldu. Her şey için teşekkür ederiz.
Öncelikle merhaba, benim adım Oğulcan, soyadım Atacanova. Ben Özbekistan bölgesi, Özbekistan Devleti Harezm bölgesinden geldim. Biz Balıkesir Devlet Üniversitesi'ne sekiz tane öğrenci ve üç tane öğretmen olarak geldik. Bize burada Hasret hocamız, Hediye hocamız, aynı bizim kendi fakültetimizde Dilek hocamız, Mehmet hocamız çok yardımcı oldular. Onların derslerine bizzat katıldık. Çok güzeldi, bizi çok samimi karşıladılar. Biz çok memnunuz. Ee, yine gelmeyi e, sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, herkese çok teşekkür ederiz.
Balıkesir Universitetiga tashrifimizdan juda ham mamnunmiz. Bizni juda ham iliq kutib olishdi.
Balıkesir Üniversitesi'ne geldiğimizden çok memnunuz. Bizi çok iyi karşıladılar.
Universitetdagi tashrifimiz davomida biz o'quv mashg'ulotlarida talabalarimiz bilan birga ishtirok ettik.
Üniversiteden gelirken biz okul, okulda, e, derslerde öğrencilerle birlikte katıldık.
Universitet rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va Balıkesir Universitetini professor o'qituvchilar va talabalarini Urganch davlat universitetida kutib qolamiz.
Üniversite rektörlüğüne, hocalarına kendi e, memnuniyetimizi bildirmek istiyoruz ve onları kendi ülkemizde, Özbekistan'da, Harizm'de, Urgench Devlet Üniversitesi'nde bekleriz.
Biz Balıkesir Universitetiga birinchi marta tashrif buyurishimiz.
Biz ilk defa Balıkesir Üniversitesi'ne geldik.
Birinchi tashrifimizdan biz judayam xursand bo'ldik, chunki bizni judayam yaxshi kayfiyatda, e, chiroyli tabassumlar bilan, samimiyat bilan kutib olishdi.
İlk geldiğimizde çok memnun olduk çünkü bizi çok iyi karşıladılar. Samimi insanlar, samimi öğretmenler, hocalar çoktu.
Talabalarimiz ham judayam mamnun, ular ham ancha madaniy, ma'rifiy e, bilimlarni olishdi, o'zlariga ko'p tajribalar orttirishdi. E, ular ham judayam mamnun va o'zlariga kerakli bilim va ko'nikmalarni olib e, qaytmoqdalar.
Öğrenciler de buraya gel gelirken çok memnun oldular. Derslerden çok bilgiler aldılar ve yine tekrar gelmelerini istiyorlar.
Hammasi uchun katta rahmat.
Teşekkürlerimizi sunarız. Çok müteşekkiriz.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık para mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir goncayken gül dalından solmaz mı? Öldürmek için silah hançer mi olmalı? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olamaz mı? Olamaz mı?
Qolyapman holimga qarab.
Çok mutlu olduk. Tamam arkadaşlar. Biz de çok mutlu olduk. Görüşeceğiz tekrar. Tamam.
Ammo mayli, xiyonating tufayli.